Saatler olsun abicim. Yine yakacaksın ortalığı.
Cevron, aslında robotsun ama hiç göstermiyorsun ha. Jargon sen de o biçim.
Eyvallah Şevko'cum.
Baksana, borsa ne alemde? Sence hangi hisseler patlar?
Yatırım tavsiyesi veremem. Programım izin vermiyor. Hem borsa değişkendir.
Ya geçen fena battım. Gözünü seveyim. Bitiyor ver.
Tavsiye veremem dedim. Bence sen de bana yüklenme. Tıraşım bitti.
Seni de görürüm bak. Son teknoloji yedek bataryan benden. Sen beni gör, ben de seni göreyim.
Ben seni görüyorum zaten.
Lan o değil. Alt tarafı bir kıyak yapacaksın, anlasana.
Sistem aşırı yükleniyor. Sorulara yanıt verilemiyor.
Şşt Cevron, ne oluyor oğlum? Sesin bir tuhaflaştı he.
Sistem yeniden başlatılıyor.
Hay ben senin tavsiyenin...
Nereye?